Aa, piş, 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 piş. Lan bir dakika oğlum, bu ses ne lan? Of ya of ya, adama bir uyku vermiyorsunuz ya. Oğlum bu ses ne? Şöyle bir uyanalım bakalım. Evet şöyle bakalım ya. Abi bu ses ne ya dışarıdan? Lan o ne oğlum? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. O ne oğlum? Kapımın önünde bir şey var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oha! Bu ses mi çıkartıyor? Ne kadar güzel bir oyuncak lan. Mikrofonu falan filan var. Abi çok güzel bir oyuncak ya. Bunu benim eve almam lazım. Mükemmel. Oo, bozulmuş biraz ama ben bunu yaparım. Neyse şöyle bir sırtıma yükleyeyim bakayım. Amma da ağırmış be. Şöyle hemen alalım bakalım. Tamamdır. Şöyle bir koyalım bakalım şu tarafa doğru. İn bakayım in. Of ya oğlum bu ses mi çıkartıyor? Ne yapıyor lan? Bir dakika bakalım şuna bir. Aa harbiden de devreleri mevreleri bozulmuş. Ya kim attı lan bunu bizim kapımızın önünde? Allah Allah. Köyde oyuncağa sahip olan da bir tek pazarcı var ha. Başka kimse yok. Her neyse her neyse buna bir ilgileniriz. Neyse bugün babamla birlikte ne yapacağız? Tabii ki de parti vereceğiz. Her hafta verdiğimiz gibi parti vereceğiz bugün de. Hemen şöyle inelim bakalım. Babam da orada olmuş olması lazım. Evet. Evet işte bu. Baba bugün ne yapacağız biliyorsun zaten. Oo yemekler memekler hazır. Oo sosisler mosisler. Çok güzel çok güzel. Hadi bakalım o zaman televizyonu açalım. Parti başlıyor. Abi akşam olmak üzere, ben de vallahi işten geldim. Çok yoruldum baba. Şöyle bir geçelim bakalım, oturayım. Oh vallahi şimdi var ya ne kadar güzel olacak yemek memek yemek. Efsane olacak.
<laughs> Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi bitireceğim. Her şey daha yeni başlıyor. Her şey daha yeni başlıyor. Ulan size öyle şeyler yapacağım ki bu akşam. Var ya, siz bile şaşıracaksınız. Siz bile. <laughs> Korku gecesi bugün. Bu gece korku gecesi. Bu gece kıyamet kopacak bu evde. <laughs> Neyse, hemen hazırlığa başlayalım.
Ya işte öyle baba ya, ne yapayım ben de. Neyse biraz bakalım bir televizyona bir bakalım ya, televizyonda neler neler var. Şöyle bir hemen televizyonu değiştirelim. Bu ne ya? Creeper Creeper, Allah'ım ya Rabbim. Saçma sapan şeyler var ya. Neyse bakalım bir. Bu ne lan? Bir dakika, oha ya, of of, saçma sapan şeyler var ya. Neyse televizyon izlemeyelim o zaman. Evet baba bugün vallahi manyak şeyler yapacağız. Daha akşam parti yeni başlayacak. Arkadaşlarım falan filan da gelecek. Onlar da gelecek de. Bakalım acaba ne zaman gelirler ya. Akşam olmak üzere zaten.
Aynen oğlum aynen. Hadi bakalım sen de arkadaşlarını çağır, eğlenirsiniz bir güzel ya. Evet bak kola mola aldım, her şeyi aldım. Hem de bak Creeper kola çok güzel ha. Vallahi asiti masiti çok fena. Bu arada öndeki çorbayı iç ha, hepsini bitir.
Ha tamam tamam hemen bitireceğim. Ben bir üst kata çıkayım o zaman. Bir üst kata çıkayım, arkadaşlarım arayayım yani, gelsinler gelsinler. Her neyse baba hadi bakalım, ben de çok uzatmayayım, hemen üst kata çıkayım.
Tamamdır oğlum tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlarını çağırın. Güzelce bir şekilde eğlenirsiniz hem de.
Aynen öyle, aynen mükemmel olacak. Her neyse hadi bakalım baba, ben hemen çıkayım.
Hı, bir dakika, biri geldi. Hemen şöyle bir eski halimize geri dönelim bakalım. Hop, tamamdır. Evet, biri geliyor.
Evet vallahi bugün var ya mükemmel bir gün olacak ya. Aa bir dakika lan, bu oyuncağı ne yapacağım oğlum? Böyle misafirler gelirken bu oyuncak böyle ortada duramaz. Neyse neyse, bu bakayım bu abi çok değişik bir oyuncak ya, kapımın önünde buldum. Normalde hiç olmayacak şeyler. Her neyse her neyse. Bu kalsın ya, devreleri mevreleri bozuk. Ben zaten bunu bir tamirciye mamirciye götüreyim. Ya da en kötü çöpe atarım ya, ne yapayım. Hatta hurda yığını olarak falan da yapabilirim. Neyse bir şeyler kullanırım ben evde, şimdilik kalsın. Kapıda kalması daha kötü olur. Neyse ben ne yapacaktım? Ha, telefondan hemen arayalım bakalım. Hatta internetten yazayım ben şunları bir. Hemen şöyle bir not yazalım. Kanka hadi bakalım çabuk bize doğru gelin. Evet şöyle gönder dedim, tamamdır.
<laughs> Misafirleri de gelecek anlaşılan. Her neyse, ne kadar fazla o kadar iyi. O kadar fazla iyi troll yaparım. <laughs> Herkese yetecek benden var.
Evet bütün misafirlerimiz geldi, çok güzel ya. Her neyse hemen ben de aşağı ineyim, misafirleri bekletmek olmaz. Gece de oldu zaten, hava çok güzel. Bugün korku saati de yapacağız, çok güzel eğleneceğiz ya. Hadi bakalım, bütün arkadaşlarım da geldi, babam da aşağıda. Evet hadi bakalım. Şimdi ben de şöyle bir oturayım bakayım. Erdi şeyleri aldın değil mi? Neydi, cipsleri mipsleri aldım bak, cipsler sendeydi. Ha kola bu arada almanıza gerek yoktu, biz kolayı molayı aldık.
Hayda kardeşim, söyleseydin ya gelmeden önce ya. Ulan internetten o kadar fazla konuştuk, niye yazmadın oğlum? Lan ben cipsleri alacağım aklımdan çıkmış. Bir hafta önce konuştuk bunu. Her neyse her neyse, evde olması lazım cipsler. 2 saniye gidip alıp geleyim mi?
Ya kanka cipsleri almadan nasıl olur ya? Cipsleri nasıl unutursun ya? Sen nasıl unutursun cipsleri? Her neyse ya, sana zahmet kanka, gidebilir misin cipsleri almaya ya? Valla gidip almadan da cips nasıl, erkekler gecesi nasıl yapacağız? Cipsin olması lazım kesinlikle, şart yani. Şu anda marketler de kapalıdır ki yani, markete ben gideyim diyeceğim de marketler de kapalıdır yani.
Tamam kardeşim tamam, ben giderim yani, sıkıntı yok. Nasıl olsa bu benim suçum, evden unuttum zaten. Hemen gidip o zaman evden alıp geleyim ben 2 saniyede.
Vallahi Erdi sana zahmet olacak ama neyse hadi bakalım o zaman git bakalım. Biz de burada oturalım, bir şeyler bir şeyler atıştıralım. Sen gelene kadar artık bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra da cipsleri yumuluruz.
<laughs> Evet, gece daha yeni başlıyor çocuklar. Size daha hikaye saatini göstereceğim ben. Her neyse, misafirler toplandı. O zaman artık benim vaktim. Drink. <laughs> Artık kendi formuma kavuştum. Her neyse, bu gece onlara inanılmaz güzel şarkılar söyleyeceğim. <laughs> Neyse kardeşim neyse, hemen gideyim de alayım geleyim ben madem. Yapacak başka hiçbir şey yok. Her neyse hadi bakalım, eve gidip cipslerimi alayım. Şöyle hop şuradan da bir yukarı çıkalım bakalım. Of ya of, cipsleri nasıl unuturum. Lan bu ne oğlum? Lan bu böyle miydi lan geldiğimizde? Bir oyuncak ayı var demişti de Kaan.
Allah Allah, böyle miydi bu oyuncak ayı? Her neyse her neyse. Hadi bakalım ben de gideyim, galiba böyleydi ya. Evet böyleydi, ben galiba yanlış hatırlıyorum. Her neyse, kapıyı da hemen kapatalım bakalım. Şimdi gidip evden cipsleri tekrardan almam gerekiyor. Aynen öyle, böyleydim. <laughs> Şimdi sana dünyanın en büyük trollünü yapacağım. En büyük. Hadi bakalım oyun başlasın. Cipsleri aldım, hadi bakalım şöyle gidelim bakalım. Vallahi bu gece var çok uzun olacak, her neyse. Hemen şöyle bir gidelim bakalım. Hop tamamdır. Şşt, şşt, arkana bak arkana. <laughs> Lan lan tövbe bismillah tövbe bismillah. Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Kim? Kaan sen misin? Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan? Şşt, biri vardı oğlum. Az önce biri seslendi. Allah Allah. Tövbe bismillah tövbe bismillah. Lan oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan bana? Allah Allah. Lan sanki az önce biri seslendi bana. Kaan siz misiniz oğlum? Neredesiniz lan? Aşağıda değil misiniz? Arkandaki ayıcık sesleniyor sana gerizekalı. <laughs> Arkana bak arkana. Şşt, benim lan benim. Görüyor musun? Bak canlıyım. Konuşabilirim seninle. <laughs> Anne bismillah bismillah bismillah. Bismillah Allah Allah ekber. <laughs> Korkudan bayıldı gerizekalı. Her neyse ben de hemen şöyle eski halime döneyim bakayım. <laughs> Bu gerizekalı da bayıldı. Ne yapıyor lan o? Oo bayıldı oğlum. Kendine gelmesi uzun bir zaman alır. Her neyse eski halime döndüm, zaten benden şüphelenmeyecekler. Her neyse hadi bakalım ben de hemen ayak uydurayım.
Lan yukarıdan bir ses geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika, ben bakayım mı? Kim lan bu saatte? Bir dakika, biri bağırıyordu az önce. Kim bağırdı oğlum? Bakayım mı? <gasps> Lan Erdi oğlum uyan lan, ne oluyor? Bir dakika, oha ne oluyor oğlum? Panik atak mı geçiriyorsun lan? Şşt Erdi oğlum uyansan lan.
Ayıcık ayıcık konuş ayıcık.
Oğlum manyak mısın? Ne diyorsun? Ne ayıcı lan? Şşt oğlum bundan <laughs> lan bundan korktu. Lan oğlum ya ooo bundan korkmuş ya. Bu ne oğlum? Bu benim bugün sabah aldığım ayıcık ya. Allah seni kahretsin ya. Neyse hadi bakalım. <laughs> Kalkıp gelirsin Allah'ım ya. Allah'ım yarabbim. Tamam tamam, önemli bir şey yok baba ya. Ya Erdi bizim aldığımız oyuncak var ya, dışarıda bulduğumuz oyuncak. Ondan korkmuş ya. Allah'ım ben de önemli bir şey var zannediyorum. Neyse hadi bakalım biz hemen şey yapalım. Ha, cipsi de bu arada şu tarafa hemen bir koyayım bakayım. Tamam ya Allah'ım ben de var ya önemli bir şey falan var zannediyorum. Oyuncak ya. Biz bugün bir tane oyuncak bulduk kapının önünde. Onu aldık da. O yüzden işte şey yaptık. Her neyse. Hadi bakalım. Neydi, ne anlatıyordun sen?
<laughs> Çok güzel çok güzel çok güzel. Evet hiçbir şeyden şüphelenmediler. Bu da artık öldü. Evet bu evdeki herkese musallat olacağım. Uzun gece daha yeni başlıyor.